on beş yaşındaydım. on beş yaşındaydım. Diyarbakırlı Ahmet Arif'i tanıdığımda benim dünyaya soldan bakmamı sağlayan, hani haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, Zulam'daki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketimin diyor ya. on beş yaşında o Diyarbakırlı Kürt Ahmet Arif'i okuyup da etkilenen Yalovalı Muharrem İnce elli dört yaşında aynı heyecanı duyuyorum. Aynı duyguları paylaşıyorum. Ve yine Ahmet Arif bir şey daha diyordu. Ne diyordu biliyor musunuz? Bir umudum sende, anlıyor musun diyordu. Bir umudum sizde, sizde. Sokakta, meydanda, çarşıda, bakkalda bunu başaracağız hep birlikte. Ne diyordu Nazım? Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum diyordu. Bu sefer iktidar istiyoruz, iktidar.